nesai nesai 200 hadis vardır diyor Bukhari'de ulemanın eleştirdiği. Yani ne diyelim şimdi bu eleştirenleri hep şaka mı atalım? i̇bn Salah Salah her hadis icma ile sabittir dese de e, bir başka eserinde diyor ki çok tam da böyle değildir aslında. Çünkü o eserini yarana, yazana kadar ulemaların epey eleştiri gelmiş. Bakmış ikisi arasında bayağı fark var. Yani orada tam da böyle değil demeye getiriyor. Dolayısıyla Ebüslim hadisinde biz Resulullah vefat edinceye kadar Kur'an'da beş emmenin haram kıldığı ayetini okurduk. Resulullah vefat ettikten sonra Kur'an'da bu ayeti göremez oldu. E, nasıl içinden çıkarsanız çıkın. Yani bunu burada söylemekten bile, söylemek bile istemiyor. İnsan kendi ayağına kurşun sıkar mı? E bu bir istim Ne diyelim şimdi? Ve